Bugüne kadar aldığınız en saçma iltifat neydi?
En saçma iltifat. Çok şekersin herhalde.
Peki sizi bu hayatta en çok ne heyecanlandırır?
En çok güzel bir şarkı, yeni bir şarkı heyecanlandırıyor beni.
Henüz gitmediğin ama muhakkak gitmeliyim dediğin bir ülke ya da şehir var mı?
Henüz gitmediğim ama muhakkak gitmem gereken bir ülke. Japonya, Uzak Doğu diyebilirim. Uzak Doğu.
Hangi konuda daha iyi olmak isterdin?
Atletizm dalında daha iyi olmak isterdim. Spor.
Film ya da dizisi ne kadar kötü olursa olsun her zaman hangi oyuncuyu izlerdin?
Yabancı olarak Keanu Reeves, eee, Türk olarak da Nurgül Yeşilçay.
Sosyal medyada ne tür insanları takip ediyorsun?
Sosyal medyada, eee, sporcu, müzisyen, eee, sanatla iç içe olan kişileri takip ediyorum genelde.
Sevgilinle ya da eşinle sadece üç ortak noktan olsaydı, bunlar neler olsun isterdin?
Eee, ortak üç nokta film izleyebilmek, spor yapabilmek ve gezebilmek.
Hoşlanmadığın karakteristik özellikler var mı?
Yani ikiyüzlülükten hoşlanmıyorum. Eee, yalancılıktan hoşlanmıyorum. Her insanın hoşlanmadığı gibi. Eee, kötü ahlak sergileyen kişilerden, eee, uzak duruyorum. Hoşlanmıyorum, kınıyorum.
Değişiklikler konusunda ne kadar rahat hissediyorsun kendini?
Değişime açığım. Tabularım yok hiçbir zaman. Eee, doğru zamanda doğru iş yapmanın peşindeyim.
Sizce sahip olduğunuz en faydalı beceri ne?
Müzik, söz yazabilmek, beste yapabilmek. Bu herkese nasip olmayan bir şey.